Merhaba arkadaşlar. Bugün taarruz haranesi harabelerdeki bir tane bug varmış. Hemen size onu göstereceğim. Bakalım başlayalım, göstereceğim. Ya bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar bir dakika. Bak nereye geleceğinizi göstereceğim size. Şöyle gidelim. Bak arkadaşlar. Şura. Hatta size göstereyim.
Someone has been here.
Şura. Ortadan. Dediğiniz yerden yap. Bak. En azından şu var. Şura. Bir de şurada ve şura. Başka yerlere yaparsan oluyor. Bak hatta göster.
Team match. Let's go.
Burası arkadaşlar. Arkadaşlar arada sesim gelmediği için özür dilerim. Biraz hastayım, o yüzden gelmedi. Bakın arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz. Tamam mı? Şimdi zıplama ve şeye, yumruğa aynı anda basın. Bazenleri olmayabiliyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Ha bir de bu duvara girme bak. Bize atması lazım. Biraz çabalayın arkadaşlar. Böyle olmaz. Çünkü biraz çabalayacaksınız. Arkadaşlar. Ya ama ya. Arkadaşlar biraz kötü oynadığım için özür dilerim. Yeni başladım oyuna. Bu arada onu da söylemek istiyorum.
Reloading! No mercy! Kill!
Ya oğlum ya. Arkadaşlar şunlar patlatması öldürmesi yapacağım da. Patlatıp öldürüyorlar. Orada bir de 3 dakikaymış.
Bakın girdi arkadaşlar. Bak yaptık. Size şöyle göstereyim.
Clear!
Bakın vuruyoruz adamları. Biliyoruz.
The blue team is in the lead. Reloading! Target down! No mercy! Killing spree for the blue team! The blue team's streak has just been to an end. Cover me! Nice shot! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Killing spree for the blue team.
Evet arkadaşlar, böyle. Videomu beğendiyseniz aşağıda like atmayı unutmuyorsunuz ve bana abone oluyorsunuz ve bitti.
Marked a location.
Videomuz bu kadardı. Bir dahaki video için 50 abone atarsınız. Bir dahaki videoda gelecek. Hadi görüşmek üzere.